Sayın seyirciler, bölünme açılımı ile ilgili baş döndüren siyaset trafiğinde talepler birbiri ardına geldi. B D P eş genel başkanı Gültan Kışanak, Abdullah Öcalan'la görüşme yapan heyetler için yasal koruma istedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise görüşmelerin meclise bağlı Akil Adamlar Komisyonu eliyle yapılması talebini yineledi. A K P akil adamlara yeşil ışık yaktı ancak endişeli. Tedirginliğin kaynağı ise komisyona yasal kılıf uydurma meselesi.
Önce ailelerine kavuşmaları yönünde temennisini ve isteğini
B D P eş Genel Başkanı Gültan Kışanak, P K K'nın Kandil'deki yöneticileri ve Abdullah Öcalan'la görüşen MİT görevlilerine sağlanan yasal güvencenin kendilerine de uygulanmasını istedi. Avrupa'da P K K çizgisinden yayın yapan Nuçe T V'ye konuşan Kışanak, Öcalan'ın örgüt lideri olarak görüldüğünü
Kürt sorununun diyalog ve müzakere dışında başka
Şovenist dalgayı yükseltmek için de bu tip.
hatırlattı, yasal düzenleme istiyoruz dedi.
Mevcut yasalarda Öcalan yasa dışı bir örgüt lideri olarak görülüyor. Bir savcı çıkıp dava açarsa ne yapacağız? Bunun için yasal güvence istiyoruz. Sürecin yürümesi için bu çok önemlidir.
başka hiçbir çözümü yoktur.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise Abdullah Öcalan'la görüşmeleri doğrudan devletin değil, Akil Adamlar Komisyonu'nun yürütmesi gerektiğini vurguladı.
O nedenle aydınlara çağrı yaptık. O nedenle kanaat önderlerine çağrı yaptık. O nedenle siyasal partilere çağrı yaptık.
Açılım sürecinin dışında bırakıldıklarını sık sık dile getiren Kılıçdaroğlu, Akil Adamlar Komisyonu'nun yasallaştırılmasını istedi. Meclis çatısı altında oluşturulacak bir uzlaşma komisyonuna bağlansın dedi. A K P ise Akil Adamlar konusunda çekinceli. Ancak A K P'nin çekincesi Akil Adamlar Komisyonu'nun kurulmasıyla ilgili değil. Çekinceler Başbakan Erdoğan'ın onay verdiği Akil Adamlar Komisyonu'na meşruiyet kazandırılmasıyla ilgili. Konuyla ilgili açıklamayı A K P Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin yaptı.
Bu konuda tereddüdümüz var. İç tüzük çerçevesinde böyle bir komisyonun oluşturulmasının hem siyasi hem de hukuki zorlukları olacağını düşünüyorum.
Bir başka açıklama ise açılımdan sorumlu Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'dan geldi. P K K'ların sınır dışına çekilmesi için yasa çıkarabileceklerini, ancak böyle bir yasanın büyük zorluklar gösterdiğini vurguladı.